Hocam ne yapmak gerekiyor? Yani sizler bu işin uzmanısınız. Koronavirüs gündemi tüm dünyanın gündemi aslında. Sadece Türkiye'nin değil.
Evet.
Ve herkesin merak ettiği şu konu, ne olacak? Ne zaman bitecek ve bir daha eskisi gibi olabilecek miyiz? Ve herkesin de bir görüşü var ki bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sporcular bu duruma nasıl yaklaşıyor veya nasıl yaklaşmalı? Bizler nasıl yaklaşmalıyız? Yani bu koronavirüs gündemini nasıl ele almamız daha doğru olur bizim adımıza?
Şimdi olayın birkaç boyutu var. Biz öncelikle sporcularımızla normal bir hazırlık süreci geçirirken bir anda müsabakalar durduruldu. Hepsinin hedefleri, planları, programları değişmek zorunda kaldı. Olimpiyatlar ertelendi. Olimpiyatlara gidecek sporcularımız yine plan programında güncelleme yapmak zorunda kaldı ve peşine eve kapanmaları, bütün antrenmanlarının iptal olması işin zihinsel antrenman boyutunu çok daha önemli bir konuma getirdi. Biz zaten sporcularımızla yaptığımız programda onların günlük antrenmanlarının dışında hem stres yönetimi hem kaygı yönetimi, beslenmeleri, uyku düzenleri bunları takip ediyoruz. Ama şu süreçte biraz daha dikkat etmeye başladık. Sabah kalkış saatleri, akşam yatış saatleri, rutinlerini bozmamalarıyla ilgili hem psikolojik hem de fizyolojik olarak en zinde kalmaları gerektiği şekilde onlara program hazırlıyoruz. Ve ben bunu kendi sosyal medya hesaplarımdan da, YouTube kanalımdan da bütün sporcuların değerlendireceği, faydalanacağı şekilde hazırlayıp yayınlıyorum. İsteyen sporcularımızı oradan takip edebilirler. Şimdi ben sorunuza şöyle bir boyut kazandırmak istiyorum.
Lütfen.
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediniz. Zaten hayat hiçbir zaman eskisi gibi olmaz.
Doğru.
Burada sporcuların hazırlandıkları rutinler ve o rutinlerin değişmesiyle ilgili bir durum söz konusu. Öncelikle mevcut koşullarda en iyi şekilde kendi durumlarını nasıl koruyacaklar, buna odaklanmaları gerekiyor. Tabii ki eskisi gibi olmayacak ama bu süreç atlattıktan sonra da en iyi yine adapte olacaklar sporcular olacaktır. Çünkü spor zihinsel dayanıklılığı geliştiren zaten en temel öge ve fiziksel açıdan da sporcularımız çok dayanıklı. Hastalıklara karşı da fiziksel egzersiz sürekli onları güçlü tuttuğu için Bu süreçten en pozitif çıkacak kesim yine sporcular olacak. Bu nedenle biz normal vatandaşlarımızı da evde kaldıkları sürece egzersiz öneriyoruz zaten. Beslenmeye de dikkat ettikten sonra.
Hocam sizin 14 maddelik bir kuralınız da vardı.
Pozitif.
Şu anda ekranlarda dönüyor.
Evet. Evet.
Dilerseniz bunlardan biraz bahsedelim. Çünkü sabah kalktığımızdan akşam yattığımız süre boyunca bir zaman dilimimiz var. Ve genelde gerek sporcular gerek diğer insanlar hep hareket halindeydi bu süre zarfında. Ama şimdi öyle bir durum yaşıyoruz ki herkesin evde kalması gerekiyor.
Doğru.
Ama evde kalırken de yapılacak birçok işlem olabilir. Gerek aktivite, gerek farklı egzersizler, gerek psikolojik gelişimler. Bu 14 maddeyi sizin gözünüzden nasıl açıklarsınız?
Evet.
Çünkü çok farklı bir durumda yaşıyoruz. Dilerseniz sizden dinleyelim bu süreci.
Doğru. Şimdi bu benim bireysel olarak sporcularla herkesin kendi özelliğine ve branşına göre zaten uyguladığım programın bir benzeri ve genel halde hazırlanmış bir çalışma. Genelde sporculara şunu öğreniyoruz. Sabah rutinde kalktıkları saatte yine kalkıp benim özellikle metabolizma hızını hızlandırmak ve vücudu alkali duruma getirmek için sabah aç karnına ılık limonlu su içirme kuralım var. Bunu normal insanlara da şu anda bütün sporculara da önerebilirim. Çocuklar için belki limonlu su ağır gelebilir. Onlar sadece ılık su aç karnına içtikleri zaman da yine metabolizma hızlandırmayla ilgili bir etkisi var. Sabah bunu yaptıktan sonra ilk iş 10 dakika meditasyon. Bu meditasyonu 432 Hz ya da 528 Hz müziklerle bunu YouTube'a yazdıkları zaman meditasyon müziği diye zaten çıkıyor. Bir nefes düzenleme, metabolizmayı özellikle gevşetecek, rahatlayacak şekilde düşünceleri kontrol etme, hipno imgelem çalışmaları diyoruz. Belirli düzeyde kendilerini rahat ettikleri ortamlarda hayal etme çalışmaları ve ya da çeşitli meditasyon teknikleri var herkesin kendisine yakıştırabileceği. Üçüncü olarak kahvaltıda mutlaka bir tane yumurta, bir muz ve iki ceviz yediriyorum. Çünkü şu süreçte özellikle mutluluk hormonları dediğimiz dopamin, serotonin, oksitosin ve melatonin hormonlarının önemi çok yüksek. Psikolojik açıdan da kişiyi mutlu tutar, zinde tutar. Muzda bu tarz maddeler var, yumurtada var. Cevizde arginin dediğimiz ve omega yağları dediğimiz yağlar var. O da zihinsel olarak güçlü kalmamızı sağlıyor. Tabii bu kişinin sabah kahvaltısında yediklerinin yanında normal kahvaltı yapacak, yanında da bunları ekstradan yiyecek.
Evet.
Eğer yemeyenler varsa bunu mutlaka öneriyorum.
Daha sonra 15 dakika konsantrasyon oyunu var. Bu benim önerdiğim bir konsantrasyon oyunu, kendimize ait sporcularıma uyguladığımız var. Bunun haricinde de zihin oyunları dediğimiz çeşitli aplikasyonlar üzerinden ya da web sitelerinden yararlanabilirler.